Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kriptolarla ilgileniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Analize dair altın, gümüş, bitcoin hepsiyle ilgileniyoruz arkadaşlar. Hepsiyle nokta atışı yapmaya devam ediyoruz. Altınla ilgili çok soru gelmişti. Altınla ilgili dün nokta atışı yaptık ve sonraki hedefini söyledik. Peki bu sonraki hedef, ilk hedefi tutturduk nokta atışı, ikinci hedef tuttu mu? Hep beraber bunlara bakalım arkadaşlar. Kısa bir video izleyeceğiz, sonra verdiğimiz hedefler oluştu mu ona bakacağız.
Burada akümüle olduktan sonra balinalar tekrar geri dönecektir. Altından kar alıp kriptoya geçiş muhakkak olacaktır arkadaşlar. Bunun tarihini bilmek imkansızdır. Hep beraber göreceğiz. Anlık olarak altın nokta atışını yaptık. 921 TL'yi geçmiş bulunuyor. Anlık olarak inip çıkıyor. Gün içerisinde 930'ları geçip kapatacağını düşünüyorum. Bir ay
Birinci hedef arkadaşlar 899 lirayken pazartesi piyasanın açılmasıyla beraber ne dedik? Altın 899'dan piyasa açılır açılmaz öğlene doğru 921 lira olacak dedik ve oldu. Ondan sonraki verdiğimiz hedefi zaten duydunuz. Tekrar dinleyelim.
İçerisinde altın sonra balinalar tekrar geri dönecektir. Altından kar alıp kriptoya geçiş muhakkak olacaktır arkadaşlar. Bunun tarihini bilmek imkansızdır. Hep beraber göreceğiz. Anlık olarak altın nokta atışını yaptık. 921 TL'yi geçmiş bulunuyor. Anlık olarak inip çıkıyor. Gün içerisinde 930'ları geçip kapatacağını düşünüyorum.
899, 921 dedik. Oldu arkadaşlar. Ondan sonraki verdiğimiz hedefi duydunuz. Ne dedik? Gün içerisinde 930 rahat bir şekilde geçecek. Bakalım geçmiş mi bugün altın arkadaşlar? Anlık olarak bakıyoruz arkadaşlar. Hemen gösteriyorum size. Altını burada gramını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Anlık olarak 933'ü geçmiş bulunuyor. 930 vermiştik. Daha fazla yükseliyor. Altın arkadaşlar bir ay içerisinde 1000 lirayı rahat bir şekilde geçecektir. ATH seviyesi 1050-1040 seviyeleridir arkadaşlar. Altının bu Rusya savaşından dolayı 1400 TL'lere kadar yükselmesi mümkündür. Burada altın evet para kazandırıyor ama kriptolar daha çok kazandırır arkadaşlar. Altına anlık olarak al sat olarak kar elde edebilirsiniz. Bu stratejiyi ben uyguladım. Oldukça karlı oluyor. Tabii ki buradan kar alıp kriptoya geri dönüş yapacağım. Kriptoda hodl ettiğim asla paralarımı satmıyorum arkadaşlar. Pitbull'u, Chiliz'i, Matic'i, ondan sonra Ada Cardano'yu, bunları her fırsatta, Ethereum'u her fırsatta alıp hodl etmeye devam ediyorum. Göreceksiniz ki piyasa canlandığında 100 bin dolar yolculuğu çok rahat bir şekilde başlayacaktır. Bunun tarihini bilmek imkansız. Fakat bu savaş anında altın ve gümüş oldukça talep görür arkadaşlar. Buradan kar alan kesinlikle kriptoya geri dönüş yapacaktır. Buradaki kriptonun düşüşü aslında ne kadar yükseğe çıkabileceğinin ispatıdır arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Nokta atışı analiz yapmaya devam ediyoruz. Esen kalın.